Merhabalar, bugün uzun zamandır anlatmak istediğim bir video ile karşınızdayım. bir bölü n, bir bölü n kare, hatta bir bölü on üzeri n'in limitlerinden bahsetmek istiyorum. Daha çok sıfır virgül dokuz devreden neden bire eşittir videosunda bu bir bölü on üzeri n ile ilgili kafalarda soru işareti kalmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bunun için bu videoyu yapmak istedim. Bir de bundan sonra yapacağımız videolarda bu limit değerlerinden emin olalım istiyorum ki daha sonra e, daha rahat bir şekilde işlemlerimize, ispatlarımıza devam edebilelim. Şimdi limitin ne olduğunu hatırlatacağız ama bununla ilgili e, ayrıca bir video çekmiştim. Limit nedir, limitin tanımı ile ilgili bir e, video yapmıştım. İsteyenler ona da bakabilir, internetten de araştırabilirsiniz. Üzerine düşünülmesi gereken bir tanım bana göre. Şimdi bir hatırlayalım isterseniz. Neydi limit? Elimizde bir A N dizisi olsun ve bir A reel sayısı. Şimdi her epsilon büyük sıfır için öyle bir n değeri, m değerine ihtiyacım var ki bir m doğal sayısına ihtiyacım var. Şu koşulu sağlıyorsa eğer n büyüktür m ise A n eksi a küçük epsilon. Şimdi bu ne anlama gelir? Bu cümleyi düzgünce bir kuralım. Şimdi birazcık e, ne demek istiyor ondan bahsedelim. Her epsilon seçeceğim herhangi pozitif bir epsilon için öyle bir m değeri bulmalıyım ki n'in m'den büyük, pardon burası yanlış olmuş. N büyük m, şuradaki m'den bahsediyoruz. N'in m'den büyük her değeri için A N dizisinin terimleri A'nın epsilon komşuluğunda olmalı. Bu bize bunu anlatıyor aslında. A N'in elemanları A'nın epsilon komşuluğunda olsun diyor. Eğer ki belli bir yerden sonra seçeceğim bir epsilon için m'den büyük n değerlerini aldığımda A N dizisinin terimleri A'nın bu aralığına, epsilon komşuluğuna düşüyorsa, tabii ki burada başlangıç terimlerin bir önemi yok. Bizim için ihtiyacımız olan şey dizinin kuyruğu. Dizinin kuyruğu gittikçe, büyüdükçe eğer ki A'nın epsilon komşuluğunun içine düşüyorsa demek ki bu dizi A'ya yakınsıyor deriz. Böyle bir m sayısı bulabiliyorsak A N dizisi A'ya yakınsar denir ya da bu limit n sonsuza giderken A N dizisinin limiti A'ya eşittir deriz. Tabii ki burada bu ifadenin bütünü anlamlıdır. Yani A N dizisi A'ya eşittir demeyiz. Belki de e, bu dizinin terimleri hiçbir zaman A'ya eşit olmayacak. Ama dizinin limiti A'ya eşittir deriz. Bir bütün olarak anlam ifade eder. Bu önemli bir ayrıntı. Şimdi e, inceleyeceğimiz limitler nelerdir? bir bölü n'in, bir bölü n'in, e, bir bölü n karenin ve hatta bir bölü on üzeri n'in limitlerini inceleyeceğiz. Limitlerinin sıfır olduğunu göstereceğiz.
Bu bir kenarda dursun. Bunun için tabii ki tanımdan faydalanacağız. Bir de birkaç yardımcı teoreme ihtiyacım olacak. Ee, başlamadan isterseniz şunu hatırlatalım. Bunu tümevarımla da ispatlayabiliriz aslında ama on üzeri n büyüktür n kare büyüktür n. N büyük bir için ve n elemanıdır doğal sayı. N'in birden büyük değerleri için şu eşitsizliğin geçerli olduğunu e, tümevarım yöntemiyle ispat edebilirdik. Şu an videoyu uzatmamak için bu ispatı size bırakıyorum. Eğer çok da hmm, aklınıza yatmazsa bunu da ispatlayabiliriz. Fakat tümevarım mantığı neydi? Ee, öncelikle mesela n'e bir için değer verin, iki için değer verin, hatta iki, üç için. Daha sonra herhangi bir k değeri için sağladığını farz edip k artı bir değeri için sağlıyor mu? Bunu incele, yani tümevarımlı ispat kavramı bu şekilde yapılır. Tümevarımlı ispat yöntemi de aslında sezgisel olarak bildiğimiz bir ifadeyi ispat etmeye yarar. Yani sıfırdan bir sonuç vermez. Sezgisel olarak ya da doğruluğundan şüphe ettiğimiz bir e, ifadenin tümevarımlı ispatını yapıp emin olabiliriz. Bu şekilde. Şimdi isterseniz tanımımıza geçelim. Daha doğrusu bir bölü n'den başlayarak limitlerimizi inceleyelim. Gerçekten sıfıra yakınsıyor mu? Limit sıfır mı? Buna bakalım. Şimdi bir bölü n dizisini inceliyorum. Her epsilon büyük sıfır için öyle bir m değerine ihtiyacım var ki en az bir m elemanına ihtiyacım var. Bir m doğal sayısı a n, pardon, dizimiz bir bölü n şu anda. bir bölü n eksi sıfır küçük epsilon. Eğer bu eşitsizliği sağlayan, tabii ki kim için? En büyük m iken bir bölü n eksi sıfır mutlak değer içinde küçük epsilon. Bu koşulu sağlayan en az bir m doğal sayısını bulabilir miyim? Böyle bir m doğal sayısı var mı? Bunu görmem yeterli. Onun en küçük değerini falan bulmaya ihtiyacım yok. Böyle bir m doğal sayısı bulabilir miyim? Var mı? Bunu görmem yeterli olacaktır. Şimdi hemen şurayı inceleyelim isterseniz. Ne var burada? bir bölü n küçük epsilon. N'in pozitif bir doğal sayı olduğunu biliyorum. O zaman bu ifade bir bölü n küçük epsilon anlamına gelir. Şimdi şöyle bir hatırlatma yapalım. Bir önceki videomuzda Arşimet prensibinden ötürü e, en az bir m değer için m çarpı epsilonun büyük bir olduğunu görmüştük hatırlıyorsanız. O zaman buradan da bir bölü m küçük epsilon olduğunu söyleyebilirim. En büyük m koşulum vardı. Bu şu anlama gelir zaten. Şuradan devam edelim. bir bölü n, burada bir bölü n büyük m ise bir bölü n küçüktür bir bölü m olmalı. bir bölü n küçüktür bir bölü m.
bir bölü m de epsilondan küçüktür. Yani aslında n'in m'den büyük değerleri için bu dizinin terimleri epsilondan küçük kalıyor. Sıfırın epsilon komşuluğunda, yani aslında sıfıra gittikçe yaklaşıyor. Sıfır küçük, bir bölü n küçük, bir bölü n küçük epsilon şeklinde ifade edebiliyorum. Umarım burası karışmamıştır. Buradan da istersek e, hemen bir m sayısı da seçebiliriz. bir bölü m küçük epsilon ise neye ihtiyacım var o zaman? M'in bir bölü epsilondan büyük olmasını istiyorum. O zaman bir bölü epsilondan bir bölü epsilonun bir fazlasını, tam kısmının bir fazlasını seçebilirim istersek. Yani bu koşulu sağlayan bir m sayısının varlığından söz edebiliyorum. O yüzden bir bölü n'in n sonsuza giderkenki limiti sıfırdır deriz. Şimdi aynı mantık bize bir bölü n kare, hatta bir bölü on üzeri n için de geçerli. Hemen şu eşitsizliği inceleyelim isterseniz. Bu eşitsizlik bize şunu söylüyor. bir bölü on üzeri n küçüktür bir bölü n kare, o da küçüktür bir bölü n. Şimdi tamamen aynı yöntemle bu her epsilon büyük sıfır için, her epsilon büyük sıfır için böyle bir m doğal sayısı olduğunu göstermem lazım. Şu koşulu sağlayan n, m'den büyük değerler için mesela bir bölü on üzeri n eksi sıfır küçük epsilon olduğunu göstermeliyim. Şimdi bu ifade ne anlatıyor bize? Hemen bu eşitsizlikleri inceleyelim. Şuradan başlayalım isterseniz. bir bölü n küçüktür bir bölü m olduğunu biliyorum. bir bölü m'in epsilondan küçük olduğunu biliyorum. bir bölü epsilon. Ve buradaki eşitsizlikten ötürü zaten bir bölü on üzeri n'in bir bölü n'den de küçük olduğunu biliyorum. Haliyle bir bölü m'den de küçük. Yani aslında yine aynı m değeri için n'in m'den büyük değerlerinin epsilonla sıfır aralığında, bir bölü on üzeri n için tabii ki epsilon, bir bölü epsilonla sıfır arasında kaldığından emin olabilirim. Yani aslında bu da şu anlama gelir. N'in m'den büyük değerleri için bir bölü on üzeri n değerleri sıfırın epsilon komşuluğunda birikir. Yani bir bölü on üzeri n'in n sonsuza giderkenki limiti sıfır anlamına gelir. Burada zaten bir bölü n kare her ikisi arasında kaldığı için aynı mantıkla bir bölü n karenin de limitinin n sonsuza giderkenki limitinin sıfır olduğunu gösterebiliriz. Umarım keyif almışsınızdır. Uzun zamandır çekmek istediğim bir videoydu ve umarım çok karışmamıştır. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.